Motor soğutma suyu, antifriz diye de geçer. Cam silecek suyu, motor, motor yağ kapağı ve yağ durum çubuğu, akü, sigorta, hava filtresi, hidrolik yağı, fren ve direksiyon yağı olarak da geçer ve motorun ön kısmını kaplayan yer radyatör olarak geçer. Dediler ki elektrik arızası var. İlk nereye bakarsın? Akü ve sigortaya bakarsınız arkadaşlar. Dediler ki içeriye kötü koku geliyor. Nereye bakarsın? Hava filtresine bakarsınız. Direksiyonda ses var, titreme var. İlk bakacağınız direksiyon yağı azalmış mıdır? Ona bakarsınız. Dediler ki motorda hararet sıkıntısı var. İlk bakacağınız yer motor soğutma suyu. Onda da sıkıntı yoksa motor yağının durumuna bakarsınız. Camınızda pislik var. Temizlemeniz gerekiyor. Ama su akmıyor dediler. Cam silecek suyuna bakarsınız. Tanıtımlarda böyle böyle sorular da gelebilir ya da kendinizi de bu şekilde geliştirebilirsiniz arkadaşlar. Bu sayede araç kullanmaya başladığınızda kendi aracınızda küçük arızalar olduğunda nereden kaynaklanabileceğini az çok bilebilirsiniz.